Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün Gizli Tünelden Çıkış'ın ikinci bölümünü oynayacağız. Arkadaşlar bir sürü kitabımız var ve bunları isterseniz sayabiliriz.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Arkadaşlar oyun kralı bize anlatmıştı ne olacağını ne biteceğini. Arkadaşlar şimdi bu sayfaların şeylerini bulacağız, katlarını. Başlayalım o zaman.
Ben bir tane buldum.
94-95 diyor. 47'lere geldik.
40. Bulduk arkadaşlar.
İçine oyuk kulakları var.
İçine oyuk kulakları var.
Tamam o zaman bunu bulduk. Şimdi bu kitapta olmalı bence. Arkadaşlar. 12-13 diyor.
12, 13.
Ara.
12, 13.
12, 13, 12, 13.
12, 13, 12, 13.
Heh, geçtik galiba.
Bak. Geçmedik. 12, 13.
3.
Ya yok ya.
Arkadaşlar bize şaşırtmış olabilir mi? Çünkü hepsinde de olacak diye bir şey yok. O zaman arkadaşlar şimdiki bunda değil mi o zaman? Bunda, bunda, bunda.
Aynen.
Bunu bulalım o zaman.
Tamam.
Nerede olabilir?
Bakayım.
Heh.
Heh. Bulduk.
50-51 arkadaşlar.
Ya 50 ya da 51.
İkisi de yani. İkisinin ortası.
Ha. Aynen. Ha, 50 ya 51.
Bayağı geç buralar çünkü bayağı çok geride. Bence de buralarda olmaz ki. Buralarda olmalı lazım. Heh, buralarda olması lazım. Heh, oralarda. Dur.
Aa, buldum.
Tamam. Tüylü ve pamuk gibi. Bunu da bulduk o zaman arkadaşlar.
Tüylü ve pamuk gibi. Bunun altına bakalım.
Sıra bunda. Bu nerede ki? Bulduk.
İçine bakalım.
İçine bakalım. Geçelim mi şöyle biraz?
Acaba nerede ki?
Heh!
Ah.
116 117 diyor arkadaşlar.
Ya 116 ya da 117.
Bayağı geçeceğiz. Heh.
Heh, bulduk.
Aa, kalp yazmış bir de.
Küçük ve ağır.
Küçük ve ağır.
Ağır yazmışlar.
Bu olabilir mi?
O zaman arkadaşlar hayır. Şimdi buna geçtik.
Buna bakalım.
Bunun da içinde olabilir mi?
Belki olabilir, bir bakalım.
İlk başına bakalım. Aa.
Aynen. Gel.
Arkadaşlar bakıyoruz.
Sanırım içinde. İçinde bir yerde sanırım.
Şurada olabilir mi? Arkadaşlar bunu biraz bulamadık.
Evet. Aa, buldum ben. Buralarda bir yerlerde olması lazım. Gördüm. Burada değil, önde mi? Bir arkaya bakalım. Belki arkada da olabilir.
Arkadaşlar bunun direkt ipucusunu bulduk. Burnu
Evet.
uzun ve siyah. Evet, burnu uzun ve siyah.
Bunun uzun ve siyah.
Arkadaşlar o zaman tek çare ne kaldı?
Buna bakalım.
Bu kitap kaldı.
Bu.
45 46 arkadaşlarım. Papyonu var ve pembe mor renkli.
Hangi mi?
Arkadaşlar bu.
Aa.
Arkasına bakalım.
Aa.
Sihirli küre. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar burada bir tane kitap şeyi var. Okuyalım mı?
Bakalım.
Benden istediğiniz bir dilek yaz. Nereye yazacağız? Arkasına mı?
Eve gitmek.
Ama kalem yok. Hı. Arkadaşlar ararız belki. Heh!
Aa.
Arkadaşlar burada. Aradığımız direkt buradan çıkmamız bence.
Eve gitmek.
Eve gitmek. Eve gitmek.
Gitmek.
Ve bu sihirli küre hep bizde olup dilek dilemek. Bu
Sihirli küre.
sihirli küre Hep
Bizde
bizde
kalıp
kalsın. Acaba kalsın dersek sihirlerini de yapabilirler mi arkadaşlar?
bence yapabilirler.
Tamam o zaman. O zaman ikincisinden arıyorsak 3 tane diyor çünkü.
Acaba bu misketler ne işe yarıyor ki?
O zaman üçüncüsüne de kanalımıza abone olsunlar yazalım. Kanalımıza abone olun.
Abone olup like atmayı ve de bildirimleri açmayı unutmayın yazalım.
Kanalımıza abone
Olup
olur.
bildirimleri
Olsunlar. Olun yazdım. Arkadaşlar sihirimizi yazdık. O zaman şimdi ne yapacağız? Puzzle mı tamamlayacağız? Tamam, bence de puzzle'a gerek yok. Artık her şeyi yaptık. O zaman olur mu acaba? Yes! Her şeyi bulduk arkadaşlar sizin sayenizde. O zaman dilek değil dileyelim mi gitmemiz için? Hadi gel. Buradan çıkarız. Evimize geldik.
Yes!
Arkadaşlar bu kar kürede hep bizde kalacak. Çok mutluyuz. Ama sizin için kazandık. Başardık.
Videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bunun 3. serisinin gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bay bay.
Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Şimdi şuramızı şuraya koyalım o zaman. Bu da bizim böyle süsümüz olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.